Merhabalar herkese. Ee, bu videoda, bir önceki videoda giriş yapmıştım e, Python ve Selenium'la test otomasyon framework'ü yapmaya. Bu video ile birlikte başlayacağız işimize. Öncelikle yeni bir proje oluşturuyorum. New Project diyorum. Ee, ismine e, pytest Selenium diyeceğim. Ee, projesi diyeyim buna da. Projesi pytest Selenium. Previously configured interpreter diyorum. Virtual environment ile hiç uğraşmayacağım. Ee, ve create diyorum. Projemizi oluşturdu. Tamam. Ee, buna ihtiyacım yok benim. Bunu silebiliriz. Pardon, hala indeksliyor. İndekslemeyi bitirsin. Tamam. Sanırım bunu silebiliriz. Onu projenizi kurarken e, main dosyasını e, kurma diyebilirsiniz. O size kalmış. E, projemize e, başlamadan önce e, bir framework kuruyoruz şu anda. E, framework'ümüzü öncelikle paketlerimizi indirmemiz lazım. Yani hangi kütüphaneleri kullanacaksak. Biz pytest ve Selenium'la bir test otomasyon framework yaptığımız için öncelikle bir e, PyTest'i yükleyelim. Terminal'ı açıyorum aşağıdan buradan. Peki PyTest'i nasıl indireceğiz? E, PyTest'in sitesine gittiğinizde e, pytest nokta org sayfasında e, burada solda Get Started var ve bu bize nasıl yükleyeceğimizi söylüyor. E, pip install u universal anlamında. E, U'yu koymasanız da olur ama ben koyacağım. E, pytest şeklinde indirebiliriz. Pip üç yapmadım. Evet. Şu an PyTest'i indiriyor. Ee, tamam. Consider adding this part if you prefer. Tamam. E, şayet Windows kullanıyorsanız arkadaşlar, ben Mac kullandığım için bunu yapmayacağım ama Windows kullanıyorsanız e, en, bilgisayarınızda environment variables var. E, sistem ayarları, ortam ayarları mı deniyordu Türkçesinde, tam hatırlamıyorum. Environmental variable'da path'a eklemeniz gerekiyor bu adresi. Siz de artık burada nerede yazdıysa C kullanıcılar, e, isminiz vesaire, onu mutlaka ekleyin. Aksi halde çalışmayacaktır. O zaman e, pytest e, version dediğimde bulunmadı burada. Sanırım hata oldu. E, sizde de hata olursa şöyle yapabilirsiniz. E, ben buradan PyCharm'dan Preferences'a geliyorum. Siz File'dan Settings'e gelebilirsiniz. E, burada e, Şurayı seçeceksiniz. Py, pytest ve buradan Python Interpreter. Gördüğünüz gibi şu an burada herhangi bir paket gözükmüyor. Şimdi gözüktü. Tamam. Ee, burada pytest gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ee, sizde de olabilir bu. Şayet öyle olursa buradan e, artı işaretine tıklıyorsunuz. Artı işaretine tıklayınca buraya pytest yazdığımda bir sürü pytest çıkacak ama benim asıl ilgilendiğim şey bu. Ee, çünkü e, bizim istediğimiz bu. Yani şuradan zaten e, dokümantasyon sitesinden de buradan bulursunuz. Ve buradan install package diyorum. Ve sağ aşağıda burada e, umarım videoda çıkıyordur. Şu an PyTest'i yüklüyor. Evet, successfully yüklendi diyor. Tamam. Şimdi tekrar e, buraya geldiğimde artık burada PyTest'i görüyorum. yedi nokta iki versiyonu yüklenmiş. Çok güzel. Buradan bütün hepsini yükleyebiliriz aslında. Ee, ama biz yine terminalden yapalım. Herkes e, aynı şeyde olsun. Ve daha sonra Selenium'u yükleyeceğiz. Selenium için de e, selenium nokta dev sitesine gittiğimde Downloads diyeyim. Buradan Python'u seçeceğim. dört nokta yedi nokta iki var. Ee, benim pytest, e, Python Selenium videolarımı izlediyseniz beni <laughs> az çok tanımışsınızdır. Son versiyonuna gitmeyi çok sevmiyorum ben çünkü sürekli bir hata olabilir. Çünkü bunu buldu, bulmak için bir takım değişiklikler yaptılar. O yüzden ben, o yüzden ben bir önceki versiyonu yükleyeceğim. O da e, pip diyeceğim install selenium eşittir eşittir dört nokta altı nokta sıfır diyeceğim. Selenium'u yüklüyor. Successfully installed Selenium. Tamam. Şuradan bakayım tekrar Selenium gelmiş mi? Gelmemiş. Benim ben pip'i update etmiştim. Sanırım orada bir hata oldu. Sanırım buradan hepsini indirmem gerekecek. Ee, o Selenium dört nokta dört varmış. Tamam. Problem değil. Ee, bir başka şey daha. Şu an PyTest'i ve Selenium'u yükledik. Ama biz bir test otomasyon framework'ü yapıyoruz ve test otomasyon framework'ünde en çok, yani çok kullanmasak da yerde ihtiyacı, ihtiyacımız olacak şey olan da test dataya ihtiyacımız olacak. Bizim random, rastgele dataya. Onun için de Faker'ı kullanacağım. Ee, pip üç buradan kabul edecek mi bilmiyorum. Faker yazdığımda, pip üç install Faker yazdığımda e, umarım buradan ekler. Eklemezse yine e, tamam, sanırım ekledi buradan.
Hayır, eklememiş. Data. Tamam, o zaman yine buradan ekleyeyim ben. Faker yok burada tabii ki. O zaman buradan Faker yazayım. Evet, bu. Tamam, Faker'ı indiriyorum. Tamam, şu an yükledi onu. Şu an indeksliyor. O indekslerken ben e, burada başka bir şey yapacağım. Şimdi e, framework'ümüze başlarken framework'ü, yani test otomasyon framework'ünü sadece siz kullanmayacaksınız. Bunu takımdaki herkes kullanacak. O yüzden her şey organize olmalı. Birden fazla insan çalışacağı için herkes aradığını çok rahat bulabilmeli. Onun için de burada sağ tıklayacağım projemin üstünde. New diyeceğim ve buradan bir Python package oluşturacağım. Ve ismine de tests diyeceğim. Çoğul, yani benim testlerim bunun içinde olacak. Ee, giriş videosunu hatırladıysanız bazı şeyleri İngilizce söyleyeceğimi anlatmıştım. Çünkü e, yarın artık yurt dışında çalışan çok insan var veya sizin şirketinizde yurt dışından gelen insanlar vardır. O yüzden e, bazı şeylere de alışın istedim. E, test demek zorunda değilsiniz siz. E, portakal da diyebilirsiniz. E, ne bileyim kabak da diyebilirsiniz. İstediğiniz ismi verebilirsiniz bu package'a. Ama ben test dedim, insanlara anlaşılır olsun. Tekrar sağ tıklayacağım burada. Yeni bir Python file oluşturacağım. Bu defa buna ise test alt çizgi hesap makinesi diyeceğim. Peki burada alt çizgisine e, alt çizgi, yani testle başlamak zorunda mıyım bu Python file'a? Evet. Burada artık istediğim ismi veremem. Yani çünkü PyTest'in e, hangi dosyanın, yani PyTest'i çalıştırdığımızda testleri bulabilmesi için dosyalarımızın ya test alt çizgi A B C vesaire nokta P Y diye olması ol, şeklinde olması gerekiyor veya A B C alt çizgi test nokta P Y. Yani e, ya testle bitmeli ya da testle başlamalı ki Python e, bizim istediğimiz şekilde e, yani dosyanın test olup olmadığını görsün. E, buraya kadar tamamız. Şimdi class package'ımızı oluşturduk. İlk dosyamızı oluşturduk. Ben şimdi buraya bir tane, birkaç tane e, şey yapacağım. Bu arada e, hatırlayacaksınız, Python Selenium derslerinde Python file'ın içine bir takım şeyler yazıyorduk. Artık bunda, burada onları yazmayacağız. E, onun yani burada yazacağımız her şey bir fonksiyon olmalı. Ben önce bir tane fonksiyon yazayım. Toplama diye. Bu iki tane değişken alsın, A ve B diye ve A artı B'yi return etsin. Bir tane daha yapacağım. Def çıkarma diyeyim. Yine A ve B alsın. Return A eksi B olsun. İki tane A oldu. Def e, bölme diyeyim. A ve B. Return A bölü B'yi versin bize. Ve son olarak da çarpma işlemi yapalım bir tane. A ve B alsın bizden ve çarpımlarını bize versin. A çarpı B'yi verecek bize. Gayet güzel. Şimdi elimizde dört tane fonksiyon var ve biz bunları test edeceğiz. Peki testimizi nasıl yapacağız? Ee, nasıl ki dosyanın adını testle başladıysak Python'un e, testimizi anlaması için onun da bir, bir fonksiyon olması, iki testle başlaması gerekiyor. Yani def test alt çizgi toplama diyeceğim. Buraya kadar sanırım sorun yok. Burada e, yapmamız gereken şey şu. E, bizim yani PyTest'i çalıştırdığımız zaman PyTest projede test içi, iç, yani başı ve sonu test olan bütün dosyaları bulacak ve onun içinde ismi testle başlayan e, fonksiyonları çalıştıracak. Haliyle bunun test olup olmadığını ve bunun test olduğunu anlaması için PyTest'in isimlerinin ona göre isimlendirilmesi gerekiyor. E, o zaman e, diyelim ki e, dört eşittir e, toplama diyeyim, iki ve iki vereyim. E, şimdi bunu yazdığım zaman e, ne olacak? Yani iki ve iki dört de olmayabilir, değil mi? Peki bunu nasıl doğrulayacağım? İşte onu doğrulamak için assert kelimesini kullanacağım. Yani diyeceğim ki bana doğrula. Bu fonksiyonu çağırıp iki ve iki verdiğimde bana gerçekten dört veriyor. E, diğerlerine de aynı şekilde test yazabiliriz. E, def diyeyim, test e, çıkarma diyeyim buna da. Gördüğünüz gibi hep fonksiyon şeklinde yazıyorum. Assert diyeceğim. Bu assert doğrulamaları yapacak. Ee, ne diyelim mesela çıkarma fonksiyonuna beş ve üç verdiğimde bana iki vermesi gerekiyor. Bunu doğrulamamız gerekiyor. Ee, son olarak, e, son olarak değil pardon. Def test e, ne vardı? Bölme vardı.
Yine assert diyorum. Bölme fonksiyonunu çağırıp mesela on ve beş verdiğimde bana iki vermesi gerekiyor. Son olarak bir de çarpmayı test edelim. Test çarpma diyelim. Bakın bu da fonksiyon. Assert çarpma fonksiyonunu çağırıp üç ve üç verdiğimde bana dokuz verecek. Yani bunun, benim şu an dört tane te- testim olmuş oldu bu dosyanın içinde. Ve e, bu fonksiyonları biz şu an burada göstermek için fonksiyon yazdım. Biz yarın öbür gün ilerleyen şeyde buraya testlerimiz olacak bu kodların, bu test fonksiyonlarının içinde. Ama dediğim gibi bakın her şey bir fonksiyon burada. Peki bu testleri nasıl çalıştıracağım? Ee, her zaman hatırlıyorsunuz sağ tıklayıp faremizle Run Python yazıyor, yapıyorduk. Tekrar onu yaparsam e, göreceksiniz ki e, Launching Pass dedi. Evet. Şimdi buradan e, bakın bize ne yaptı burada. Dedi ki test hesap makinesi e, pytest, yani bu dosyanın içindeki test toplama fonksiyonu, yani testi geçmiş. yüzde yirmi beşini oluşturuyormuş testlerin. E, test çıkarma geçmiş, test top bölme geçmiş, test çarpma geçmiş. Gayet güzel değil mi? E, her şey geçmiş burada. Tabii burada şayet siz sağ tıkladığınızda çalışmazsa e, şöyle yapmanız gerekebilir. O sizin PyCharm Edition'ınıza falan da bağlı. Şu yukarıdaki oku tıkladığınızda Edit Configuration diyorsunuz. E, burada bakın bende şu an pytest seçili ve burada da e, script path, yani hangi script'i şey yapacaksınız. Şayet siz buraya tıkladığınızda testleriniz run olmuyorsa, çalışmadıysa benim yaptığım gibi, e, burada bir takım hatalar gördü, gördüyseniz şu run'da olacak. E, bu testleri görmediyseniz, bir takım pytest hatası, hatası aldıysanız buraya gelin. Buradan e, Edit Configuration deyin. Sadece burada Python'u görüyorsanız demek ki PyTest'i yükleyememişsinizdir doğruca, onu düzeltin. Ve burada PyTest'i görüyorsanız script path seçili olmalı ve script path'te sizin tam bu dosyanızın adresi olması gerekiyor. Peki e, bunları yaptıktan sonra ne olacak işte? Testinizi çalıştırdıktan sonra zaten burada artık bu dosyanın adı gözüküyor ve bu, e, bu testleri artık tamamen çalıştırabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bütün e, testleri çalıştırdı burada. dört test vardı. dördü de çalıştı. Burada bir şeye dikkatinizi çekeceğim. E, toplama çıkarma bunları bilerek bu sırada yazdım. Çünkü bu e, alfabetik olarak daha önce geliyor toplamadan. Bölme en önce geliyor. Ama dikkat ettiyseniz alfabetik sıraya hiç dikkat etmiyor. Hangi test önce ise onu çalıştırıyor. Mesela TestNG ile çalıştıysanız daha önceden bilirsiniz. TestNG testleri alfabetik sıraya göre çalıştırır.
yüz tane testiniz varsa bir sayfada A ile başlayan en sonda bile olsa önce onu çalıştırır. pytest buna bakmıyor. Önce hangisi varsa yukarıdan aşağı tararken önce o testi run ediyor. Sonra bunu çalıştırıyor, sonra bunu çalıştırıyor. Yani şunu vurgulamaya çalışıyorum. Bu önemli. Ee, pytest yukarıdan aşağı testleri çalıştırdığı için testlerinizin sırası da o yüzden önemli. Yani bir işlemi önce burada yapıyorsanız, bir üstündeki fonksiyon testinize de doğrulama yapıyorsanız hata olacaktır. O yüzden önce hangisini yapmanız gerekiyorsa o testiniz dosyada önce gelmeli. Bu çok önemli. Ee, gördüğünüz gibi dört testim vardı. dördü de e, geçmişti. Peki burada mesela çıkarma işlemini e, başarısız yaparsam ne olacak? E, yine buradan çalıştırayım bunu. Çalıştırıyorum. Bakın test fail oldu burada. dört tane. Hmm, niye hata oldu? Buradan şey olmaması gerekiyordu. Run diyeyim. Ee, toplama, çarpma, e, hı. Bölmeye niye geçmedi? Ah, geçmiş, pardon. Şaşırdım ben de bir anda. Ee, evet. Ee, ilk testimiz toplamaydı, hatırlayacaksınız. Şöyle yapayım, biraz küçülteyim bunu. İlk testimiz toplamaydı, geçti. İkincisi çıkarmaydı. Failed diyor, başarısız oldu. Neden başarısız olmuş peki? Ee, çıkarmada ne demiştik biz? beş eksi üç dört demiştik değil mi? Evet. E, iki eşittir dört değildir diyor. Yani expected dört, ben dört bekliyordum ama asıl olan şey iki verdi bana. dört burada benim beklediğim şey. Yani dört olmasını bekliyorum ama var olan yani actual ise iki. Yani beş eksi üç ikiymiş. Dolayısıyla bu fail oldu, başarısız oldu. Ve aşağı doğru kayıyorum. Peki diğerleri ne olmuş? Diğerleri geçmiş. İşte hatırlıyorsanız Python Selenium dersinde de assert kullanmıştık. Ama o assertler birisi başarısız olduğunda kalıyordu orada. İşte PyTest'in güzelliği bu. Birisi kal kalmaz, yani birisi başarısız olsa bile devam ediyor dersler, şey testlerim. Ve bana burada e, neyin hatalı olduğunu söylüyor. E, yani rahatlıkla burada neyin ters gittiğini çok rahat görebilirim ben. E, Run'dan geliyorsunuz tekrar. Buradan hepsini şey yapalım. Peki hepsini e, şunu yapalım mesela. on olsun. Bu tekrar iki olsun. Bu defa sadece sonuncu e, başarısız olacak. Fail olacak.
Evet, gördüğünüz pass, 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 fail oldu. E, testlerin yüzde yüzü bitmiş oldu böylelikle. Ve üçün geçerli, başarılı oldu. Bir tanesi kaldı testlerimin. Ve buradan hangisinin başarısız olduğunu e, şey yapıyorum. Bu neden önemli? Çünkü testleriniz e, çok olacak ve siz buna bakacaksınız sadece. E, sıfır nokta otuz sekiz saniye sürmüş. Testlerimin üç tanesi başarılı olmuş, bir tanesi başarısız olmuş. Buradan özetini görebilirsiniz. E, böyle bir başlangıç yapmış olalım. Ama e, şu an ben buradan yukarıdan PyCharm'dan e, çalıştırıyorum bunu. İle, bu ilerleyen derslerde bunu yapmayacağız. E, çünkü e, burada terminal var PyCharm'ın içinde. Siz e, Visual Studio Code kullanıyorsunuz, onun da terminalı var. Ya da başka bir şey kullanıyorsanız çok rahat e, command line'dan command prompt'u açıp oradan da çalıştırabilirsiniz. E, şimdilik en azından gördük ki PyTest'i yükledik ve e, çok rahat testlerimizi yapıp çalıştırabiliyoruz. E, buradan hatırlayacaksınız, ilk giriş videosunda demiştim. İlk birkaç videoda hiç Selenium'a ya da başka bir koda dokunmayacağım. Çünkü PyTest'i tam olarak bir anlayalım istiyorum. İyice framework işine çok dalmadan. E, bu videoya şimdilik burada e, nokta koyayım ben. Bir sonraki videoda biraz daha geliştirmeye çalışacağız kendimizi. Kendinize iyi bakın.